Oyun terapisi çocukların duygusal ve sosyal gelişiminde önemli bir rol oynar. Peki oyun terapisi neden yapılır? Kaygı, öfke, korku gibi duyguları anlamak ve düzenlemek için, travma, kayıp, boşanma gibi zorlayıcı durumlarla baş etmek için, sosyal becerileri geliştirmek için. Gelişimsel farklılıkları olan çocuklar için, otizm, dikkat eksikliği ve hiperaktivite, öğrenme güçlüğü gibi durumlarda sosyal ve duygusal gelişimi destekler. Yaşamında büyük değişiklikler olan çocuklar için taşınma, okul değişikliği, yeni kardeş doğumu gibi uyum gerektiren durumlarda güvenli bir alan sunar. Konuşma gelişimi, geciken çocuklar için dil gelişimi yaşıtlarına göre geri olan, e, kelime dağarcığı sınırlı ya da konuşma süreci yavaş ilerleyen çocuklar e, oyun yoluyla iletişim kurma becerilerini güçlendirebilir. Oyun terapisi, çocuğun duygularını, düşüncelerini ve yaşadığı zorlukları oyun yoluyla ifade etmesini sağlayan özel bir terapi yöntemidir. Çocuklar, konuşarak anlatmakta zorlandıkları duyguları oyunla dışa vururlar. Bir oyuncak, bir çizim ya da bir kurgu oyun, hepsi çocuğun iç dünyasını anlamamıza yardımcı olur. Oyun terapisi, çocukların duygusal gelişiminde büyük bir rol oynar. Daha fazla bilgi için bize ulaşabilirsiniz. Düşler Atölyesi Kurum Psikoloğu Ayşe Ceren Bilgi.